Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet olun. Evet, e, bugün Muharip Gaziler Yardımlaşma Derneğimizdeyiz. E, anlamlı bir gün bugün, e, anlamlı bir ziyaret bu. E, çok değerli gazilerimizi bugün e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, e, Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yıl dönümü etkinliklerine katılmak üzere inşallah uğurlayacağız. E, geldiğimden bu yana, daha önceki e, kaymakamlarımız döneminde, belediye başkanımızın da bildiği üzere e, bizden talepleri vardı. Kıbrıs gazilerimizin bizden tek bir talepleri vardı. Kıbrıs'ı bir kez daha görmek istediler. Biz de e, belediye başkanımızın yoğun girişimleriyle ve Gaziantep'te e, Kıbrıs Başkonsolosumuzla yapmış olduğumuz görüşmeler sonucu e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gönderme kararı aldık. Burada da yine kaymakamlığımız, e, Viranşehir Belediye'miz ve e, Kıbrıs Başkonsolosluğumuzun e, ortak bir girişimiyle çok değerli gazilerimizi e, bu isteklerini yerine getirmek üzere bugün Kıbrıs'a uğurluyoruz inşallah. Kazasız belasız, sıkıntısız bir şekilde gidip gelmelerini ümit ediyoruz. E, onlar bizler için çok değerli, çok kıymetli. E, başımızın tacı. Onlar bizim kahramanlarımız, onlar bizim ecdadımız. Onlara her baktığımızda şanlı tarihimizi hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu isteklerini yerine getirmek üzere bugün Kıbrıs'a uğurluyoruz inşallah. Kazasız belasız, sıkıntısız bir şekilde gidip gelmelerini ümit ediyoruz. Ee, onlar bizler için çok değerli, çok kıymetli. Ee, başımızın tacı. Onlar bizim kahramanlarımız, onlar bizim ecdadımız. Onlara her baktığımızda şanlı tarihimizi hatırlıyoruz. Dolayısıyla bu da bizim üzerimize düşen bir vefa borcu olduğuna inanıyorum ben. Güle güle gidip güle güle gelmelerini temenni ediyorum. İnşallah hayırlı olur.
Evet, bugün kıymetlilerimiz, değerlerimiz, Kıbrıs Muharip Gazilerimizi kırk sekiz yıl sonra tekrar Kıbrıs'a gönderiyoruz. Sayın Kaymakamımızın da dediği gibi üç yıldır ben görevde geldiğim günden beri bizden tek istekleri bir gün daha Kıbrıs'a gitmek, bir daha Kıbrıs'ı görebilmekti. Bizler kaymakamlığımız sağ olsun çok uğraştık ve bu e, emelimizi gerçekleştirdik. Bugün gazilerimizi <clears throat> kırk sekizinci yıl dönümünde törenlere katılmak üzere Kıbrıs'a yolculuyoruz. Kıbrıs Başkonsolosluğu'na da çok teşekkür ediyoruz bize verdikleri desteklerinden dolayı. Gazilerimize de iyi yolculuklar diliyoruz. İnşallah gençken nasıl gittilerse yine gidip gelecekler böyle. Gidip bir daha Kıbrıs'a alıp gelecekler bize.
Eyvallah.